Binaenaleyh yazımızın başında sıraladığımız fert ve kuruluşlara tekrar sesleniyor ve onlara diyoruz ki, sizleri neşriyat yoluyla münazaraya yani açık oturuma davet ediyor ve diyoruz ki İslam hukuku üzerinden bin dört yüz on beş, bugün bin dört yüz kırk senelik bir zaman geçtiği halde tazeliğini korumakta, idealliğini muhafaza etmektedir. Ve işte buyurun hangi meselesi eskimiştir ve hangi mevzu idealliğini kaybetmiştir? Söyleyin, işte hodri meydan. De ki ey kitap ehli, bizim ve sizin aranızda eşit olan bir kelimeye gelin. Yalnız Allah'a tapalım, ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Birimiz diğerini Allah'tan başka tanrı edinmesin. Eğer yüz çevirirlerse şahit olun, biz Müslümanlarız deyin. Ali İmran altmış dört. Teklif ve talepler. Ben münazarayı açıyor ve bir kısım mevzuları sıralıyorum. İyi dinleyin. Bir, alem denen varlığın birer hayal olmayıp, maddesinin de şeklinin de birer hakikat olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. İki, Allah'ın varlığının bir hakikat olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Üç, Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Dört, Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından gönderilen son kitap olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Beş, Allah indinde muteber ve makbul olan dinin sadece İslam dini olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Altı, ideal hukuk düzeninin İslam hukuku olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Yedi, şeriat sisteminin hak, diğer bütün sistemlerin batıl olduğuna inanıyor ve iddia ediyorum. Sekiz, İslam demokrasiyi de ve onun vazgeçilmez unsuru partiyi de reddeder. Sandık başına gidenleri iyi niyetle de olsa müşrik olduklarına inanıyor ve iddia ediyorum. Ve dokuz, laikliğin küfür olup İslam diniyle bağdaşmayacağına inanıyor ve iddia ediyorum. Not: bu iman ve iddialarımıza itiraz edenleri neşriyat yoluyla münazaraya yani açık oturuma davet ediyorum. Tekrar ediyorum, işte meydan buyursunlar. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur. Cemalettin Hocaoğlu Kaplan, Emirül Müminin ve Halifetil Müslimin rahimallahu anh. Evet, Biz ortadayız, meydandayız elhamdülillah.